Erdoğan Aktaş, şimdi bugüne kadarki gelinen aşama aslında meselenin %80'inin hallolmuş olduğu bir aşama. Yani bunu 5 aşamadan ibaret olarak görülüyordu bu süreç. Bunun 3. aşaması geride kalmak üzere ki bunun geride kalan iki aşaması da zaten Türkiye'deki yasal prosedürlerin yerine getirilmesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulacak komisyonlarla temel hak ve özgürlüklerin genişleteceği demokratik bir anayasanın oluşacağı bir zeminin tesis edilmesine yönelikti. Ama şunun altını çizmek gerekir ki bütün bunların oluşması için, Türkiye'nin bu meselede son aşamaya gelmesi için terör örgütünün tamamıyla ortadan kalkması en başlıca şartlardan bir tanesi. Terörün olduğu hiçbir ortamda hiç kimse güvende olamaz. Hiçbir yasa kendi güvenliğini sağlayamaz. Hiçbir insan ben güvendeyim diyerek kendisini tamamıyla güvende hissedemez. Eğer Türkiye'de daha demokratik bir ortam istiyorsak, daha yaşanılabilir bir ortam istiyorsak, herkesin hayat hakkının teminat altına alındığı bir ortamı arzu ediyorsak bunun için terör örgütünün tamamen ortadan çıkması gerekiyordu ki bugünkü gelinen aşamada da aslında bunun meyvelerinin verildiğini, meyvelerinin alındığını, toplandığını görüyoruz. Şimdi Cuma günü verilecek bu mesajla birlikte işte PKK terör örgütünün Süleymaniye'de silahları ateşe atmasının bir anlamı var. Yani orada silahların ateşe atılması demek biz bu silahları kendi kendimize imha edeceğiz ya da bu ateş bu silahları eritecek anlamında değil. Yani bizim de yakından bildiğimiz ve günlük hayatta da sürekli kullandığımız beni ateşe atma denilen bir deyim vardır. Ya da işte bu meselenin de bu noktada silahların ateşe atılması demek artık bu silahların devreden çıktığı, silahların ortadan kaldırılacağı anlamına gelir. Bu iradenin, bu niyetin ortaya konulduğunu gösterir. Burada tabii ki hafif silahlar kullanılacak.
Tabii kayıt altına alınacak.
Ya elbette bunlar tabii ki hafif silahlar kullanılacak bir de ilk aşamada. Diğer aşamalarında bunların zaten mağaraları, mühimmat noktaları, terör örgütü mensupları tarafından yerleri gösterilerek belirtildiği süre içerisinde bu mağaraların da etkisiz hale getirilmesi ve kullanılamaz hale getirilmesi, mühimmatlarıyla birlikte kullanılamaz hale getirilmesi sağlanacak ki bu da sadece Türkiye'nin yapacağı bir durum değil. Bunu da bölge ülkeleriyle koordinasyonlu bir şekilde Türkiye yürüterek bu meseleyi sonuca ulaştıracak. Burada tabii silahların bırakılma noktasına gelene kadar Türkiye'nin 47 yıllık bir terörle mücadele geçmişi var. Büyük bir tecrübesi var. Terörün ortadan kaldırılması için 1978 yılında kurulan bu PKK terör örgütünün ilk silahlı eylemine 1984 itibariyle başladığı günden itibaren ülkemizdeki bütün genelkurmay başkanları, bütün cumhurbaşkanları ve başbakanları terör örgütüne aralıklı olarak silahını bırak çağrısını da zaten bulundular. Bu tecrübeler ışığında, bugüne kadar ki bu mesafelerde gelinen mesafeler ışığında Türkiye bu noktaya geldi. Sayın Devlet Bahçeli'nin de son grup toplantısında ifade ettiği, doğru zamanda atılan doğru bir adım olarak ifade ettiği noktaya gelindi aslında. Terör örgütü için az önce mesela